Evet, okula dönüş dönemi için minikleri konuştuk. Bugün ise lise ve üniversite öğrencileri, ablaları ve abileri konuşacağız. Bakalım gerçekten abla ve abi olmak nasıl hissettiriyor onlara veya abla ve abi olunuyor mu liseye başlayınca? Sizin aklınızdan geçen, kalbinizden geçen, hayatınızda karşılık bulan soruları Ecmel bugün sizin adınıza bana soracak. Evet Ecmel.
Hocam, lise hayatına başlamak için nasıl bir hazırlık yapmalıyım? Tam da okul öncesi, ilk gün, ilk yeni deneyimler.
Evet, sanırım herkesin en heyecanla hatırladığı anılardan biridir. Çünkü ilkokullar, anaokullar birazcık böyle hafızamızda, hatıralarımızda silik anılara dönüşebiliyor. Bazen tamamen unutuyoruz ama liseye başladığınız günü, üniversiteye başladığınız günü hayatınız boyunca hatırlama ihtimaliniz var. Aslında artık aklınızın daha erdiği bir hikayeyi deneyimliyor olmanın şansı var. Dolayısıyla bu videoyu bugün liseye başlayacak ve üniversiteye başlayacak gençler kendileri dinleyip bu tavsiyeleri de kendileri uyguluyor olabilecekler. Dolayısıyla biz bugün ailelere değil, en çok gençlere konuşuyoruz. Öncelikle bu okula girmek için yepyeni bir okul, lise ve üniversite artık 4+4+4 sistemde lise dediğimiz yepyeni bir okul anlamına geliyor. Kimse eski okulunun devamında okumayacak. Lisesi olan bir okula gidiyorsan da artık yeni bir binada, yepyeni bir kadroyla yine her şeyin çok yeni olduğu bir hikayeyi başlatıyorsun. O yüzden hayatında aklının erdiği ilk deneyimlerden biri olabilir okul adına liseye başlamak. Lise söz konusuysa nasıl bir LGS süreci geçirdi genç? Bu noktada nasıl bir okula yerleşti? Gerçekten emeklerinin sonuçlarını aldığına inandığı bir başarı hikayesi mi? Yoksa biraz üzüntüyle, hayal kırıklığıyla mecburen girdiği bir okula razı geldiği bir hikayeyi mi başlatıyor? Aslında sanırım burası önemli. Her iki grup için de ayrı ayrı bir şeyler söylemek istiyorum. Emeklerinin karşılığını aldığını düşünüyorsan o zaman zaten tadını çıkarmalısın. Her şeyin asıl şimdi başladığını da unutmamalısın. Liseyi çok iyi bir okul kazanmış ve girmiş olduğun bir hikayeyle deneyimleyecek olabilirsin ama yine de lisede nasıl bir öğrenci olacağın, başarı anlamında, üniversiteye geçiş ve üniversiteyi kazanma, iyi bir meslek sahibi olma, hayal ettiğin mesleğe gitmek anlamında en önemli kısım olacak. Yani kemerlerimizi bağlayalım, asıl şimdi başlıyoruz diyebiliriz. Burada hem akademik anlamda daha aklı başında kararlar verecek, artık arkadan birinin seni ittirmesi gerekmeyen, ders çalış, ödevini yaptın mı, sınavın ne zaman gibi hikayenin aile tarafından baskıyla yönetildiği tarafları biraz geride bırakmış olma ihtimalinin epey yüksek olduğu bir süreç başlıyor. Dolayısıyla bu birazcık özgürlük kokan da bir yeni eğitim hayatı gibi düşünebiliriz. Ama burada da senin nasıl bir öğrenci olacağın, ailenin, etrafındaki yetişkinlerin, öğretmenlerin evet ya sen bunu halledebilirsin, bizim bunu senin için takip etmemize gerek yok diyebilecekleri onlara bir bilgi vermiş olman oldukça kıymetli olacak. Dolayısıyla sen ne kadar sorumlu davranırsan o kadar özgür bir lise hayatın, o kadar özgür bir öğrencilik deneyimin olacaktır. Artık yavaş yavaş mesleğinle ilgili aklının şekillenmesini bekleriz lise hayatı boyunca ama 4 sene ya da hazırlık okuyorsan 5 sene, yani uzunca bir süre var.
Bunu da böyle ilk günlerde, ilk yıllarda yapmak zorunda hissetme. Özellikle lisenin ilk yılları için temel eğitimin çok kritik, kıymetli olduğunu düşünüyorum. Burada sen fen bilimlerine, matematik alanına, edebiyata ya da yabancı dile ya da beden ağırlıklı ya da sanat ağırlıklı hangi alana meraklı olduğunu araştırmalısın. İlk etapta görevin bu. Ne beni heyecanlandırıyor? Ben hangi konuda öğrenirken yorulmuyorumu keşfettiğim bir dönemi deneyimlersen o zaman meslek seçimi ya da lisede bölüm seçeceğin vakit eşit ağırlık, sayısal ya da dil ya da sanırım sanat okumak istiyorum dediğin o güzel sanatlara hazırlık sürecini başlattığın dönemde de ayakların yere sağlam basarak bir seçim yapabilirsin. Gelelim eğer o kadar da istediğin bir okula giremediysen ama bir liseye girdin, hala hikayeyi değiştirmek için önünde çok önemli bir fırsat var. Fark ettiysen az önce o hayal ettiğin okula girdiysen dahi hikaye şimdi başlıyor dedim diğer gruptaki öğrencilere. Dolayısıyla sen de hayal ettiğin okula giremediysen hiç üzülme. Gerçekten hikaye şimdi başlıyor. Lisede nasıl bir öğrenci olduğun, ne kadar meraklı olduğun. Çünkü lise artık seni festivallerle, konserlerle, sergilerle, çeşitli dışarıdaki etkinliklerle geliştirebilecek de bir dönem. Daha yetişkinliğe yakın olduğun bir dönem. O yüzden okulun sınırları dahilinde bilgi edineceğin bir sınırlılığın yok. Çok ötesinde, çok büyük meraklarla okulunun ötesine geçmenin çok kolay olduğu bir döneme girdin. O yüzden gerçekten şu anda bu başlangıcı üzüntüyle, bir başarısızlık deneyimiyle yaşarsan bu hikayenin bu fırsat dolu kısmını kaçırabilirsin. Ve başarısız olma ihtimalini de, yani gelecekteki üniversite başarısızlığını da ben zaten iyi bir liseye giremedim, dolayısıyla iyi bir üniversiteye, hayal ettiğim mesleğe de sahip olamayacağım ön yargısını bu başarısızlıkla anlamlandırma lütfen. Çünkü bu rasyonel değil. Nasıl bir lisede okuduğun değil, nasıl bir öğrenci olduğun çok önemli olacak. Lisedeki en önemli şeylerden biri senin kendini tanıma yolculuğunda çok kıymetli bir döneme denk geliyor. Yaş olarak, dönem olarak senin artık kozandan çıktığın, ben kimim sorusunu gerçekten önüne koyduğun, anlamlandırmaya çalıştığın, bakmaya çalıştığın bir dönem. O yüzden etrafında bu soruya hizmet edecek kaynaklar, kişiler, kitaplar, filmler, müzikler, etrafında bu soruya cevap ararken sana rehberlik edebilecek yol arkadaşları, yaşıtın, akranların arkadaşlar, dostlar ya da fikrine, varoluşuna güvendiğin, inandığın yetişkin rehberlerle dolu bir hayat yaşarsan okuldaki akademik bilgilerin üzerine çok fazla şey koyma fırsatın olur. Ve liseyle ilgili sana anlatılmış da bir hikaye var muhtemelen. Kendi annenin, babanın belki hala liseden arkadaşları var, liseden getirdiği hatıraları var. Lisede edindiği hobileri var. Bunlar senin için de olabilir. Bunların hepsi bu uzun dönemde, yaşının da bu kadar özgürlükle ve merakla şekillendiği bu dönemde çok mümkün. Ama olmayabilir. Olmaması sende bir bozukluk olduğu, bir problem olduğu anlamına gelmez. Belki gittiğin okulun kültürüne uyum sağlamakta zorlanacaksın. Sınıf arkadaşların, okul arkadaşların olacak ama o insanlarla okul dışında vakit geçirmeyi tercih etmeyeceksin. Senin de gitar kursundan arkadaşların olacak. Senin de kitap kulübünden arkadaşların olacak. Dolayısıyla Okulla sınırlı hayaller de bu dönemde çok sağlıklı değil. Biz beklentilerimizi ne kadar gerçekçi bir yerde konumlandırır ve ne kadar iyi ve kötü senaryolara eşit mesafede durabilirsek o kadar az hayal kırıklığı yaşarız. O yüzden lisede iyi günlerinde olacak, zorlandığın günlerde olacak. Muhtemelen aşık olacaksın veya hiç yakınından geçmeyip bunu bir problem olarak anlamaya çalışacaksın. Bende bir gariplik mi var? Neden herkes aşkından, sevgisinden ya da partnerinden bahsederken ben yalnızım diyeceksin. Orada da yalnızlığına bir yakınlık kuracaksın. Hepsi normal ve hepsi sağlıklı. Çok sosyal arkadaşların olacak. Belki kendini asosyal gibi hissedeceksin. Daha yalnız arkadaşların olabilir. Sen daha sosyal enerjisi yüksek bir öğrenci olarak deneyimleyebilirsin. Onlarla kıyasladığında da acaba bu fazla mı diyebilirsin. Kısacası kıyasladığın şey başkaları olduğu sürece kendini bazen normal, bazen de norm dışı hissedebilirsin. O yüzden gel kendini kıyaslarken ve beklentilerini oluştururken tek referansımız sen ol.
İlk günler için neler beklemeliler? Nasıl bir gün geçirecekleriyle ilgili kaygı yaşıyorlarsa ya da arkadaş edinebilecekleriyle ilgili soruları varsa.
Bir kere şöyle bir müjde vereyim. O ilk günden bir tane var. <laughs> Dolayısıyla o ilk gün bir gün içerisinde ilk deneyimle birlikte kendini imha edecek. Ne kadar stresli olursa olsun belki fiziksel olarak bu stresi bedenlerinde hissedecekler. Belki ilkokul günlerine dönüp okula gitmek istemeyecekler. Belki ebeveynlerini yanlarında isteyecekler veya onları utandıracak onların varlığı. Ne münasebet, ben tek başıma gitmek istiyorum diyecekler. Bir kere o ilk günü nasıl daha kolay geçirebileceklerine inanıyorlarsa öyle dizayn etmeleri ve çevrelerindeki insanların da o şekilde yardımcı olmaları konusunda onlardan istekte bulunmaları gerekiyor. Şöyle de başka ikinci bir müjde var bence ilk günlerde. İlk gün herkesin ilk günü ya. Yani her öğrenci o gün eşit derecede yabancı. Okula, binaya, öğretmenlere, derslere, diğer öğrencilere, sıraya, belki okul kıyafetine, her şey yeni ve herkes her şeyi ilk defa deneyimliyor. Bu ortaklığı hatırlamak da bence çok yatıştırıcı olabilir. Normal rutinlerin dışına çıkmamaları için eğer ilk gün erken kalktıkları bir gün olacaksa bu minikler için konuştuğumuz uyku düzeni kaç yaşında olursak olalım, istersek bir yetişkin olup ya da bir öğretmen olabiliriz. 3 aylık bir tatilden sonra artık sabah 7'de kalkacağımız bir rutine geçiyor olalım ve 10 yıldır da çalıştığımız bir okulda çalışıyor olalım. Ama öğlen 12'de kalkmak yerine sabah 7'de kalkmak gerekliliği insanı yeterince strese sokan ve zorlayan bir deneyimdir. O yüzden bu uyku konusunu yaştan bağımsız gençlerin de doğru bir yerden deneyimlemeleri gerekiyor. Mümkün olduğunca daha erken dönemde erken kalkmak konusunda bedenlerini eğitmeleri, kahvaltı yapmak onlar için önemliyse mutlaka okula kahvaltı yaparak gitmeleri. Ben kahvaltı yapmam normalde zaten diyen biri ise o gün o şekilde, yani normal rutini bozmadan, ritmi değiştirmeden okul kıyafetlerini ilk gün giymesinler. Giysinler arada bir başka günler, daha önce birkaç gün önce, bir hafta önce Birazcık o kıyafetlerle ortalıkta gezsinler. Nasıl hissediyorlar? Daha iyi hissetmek için o kıyafette bir dokunuş yapmak mümkün mü? Okul kurallarına bu aykırı mı? Saçları, tarzları, stilleri, çantaları, artık dış görüntülerini çok daha önemsedikleri bir dönemdeler lise öğrencileri olarak ve bedenlerinden memnun olmadıklarında çok daha kolay mutsuz olabildikleri bir dönemdeler. O yüzden bu hikayenin fiziksel kısımlarında da kendilerini konforlu hissedecek dokunuşlardan kaçınmasınlar. Ailelerin ilk gün konusunda ısrarcı olmamasını ben hani bu kısmı aileler için söylemiş olayım. Tavsiye ediyorum. Yani okula siz bırakabilirsiniz ama okul binasına girmek, kapıda fotoğraf çektirmek, arkadaşlarıyla resmini çekmek zorunda değilsiniz. Bunlar ergenler için çok utandırıcı ve o ilk gün deneyimini olumsuza dönüştürme ihtimali olan istekler olabiliyor. O yüzden evet, bizim de çocuğumuz ilk defa liseye başlıyor olabilir ama biz ebeveyn olarak kendi hayallerimizi yerine getirmek yerine onlar için daha kolay olanı, onlar için mümkün kılmak yolunda adım atmak bence bize de daha iyi hissettirecektir. O yüzden rol çalmıyoruz ebeveynler olarak. Bu onların ilk günü. Evet, bizim de çocuğumuzun ilk günü ama bu onların ilk günü. Nasıl geçirmek istiyorlarsa, nasıl daha kolay ve eğlenceli olacaksa öyle olsun diyebiliriz. Ve burada bahsettiğim tüm hikaye aslında üniversite öğrencileri için de geçerli. Belki onlar için bir meslek seçmiş olmak ya da mesleğe epey yaklaşmış olmak gibi bir anlama sahip. Dolayısıyla ekstra sorumluluk hissettikleri bir yerden olabilir. Bir özel üniversiteye girdilerse, aileleri bununla ilgili bir maddi yükün altına girdiyse ekstra sorumlu hissedebilirler. Başarılı olma sorumluluğu altında ezilebilirler, utanabilirler. Ailelerinden mahcubiyet duygusuyla uzaklaşabilirler. Çünkü suçluluk duygusu uzaklık ve öfke yaratır. Bunlar varsa buralara bakmak ve o gence elinden geleni yaptığını hissetmesi için neye ihtiyaç duyduğunu biraz anlamasını sağlamak gerekiyor. Eğer hani böyle bir rehber niteliğinde biriyseniz yapabilirsiniz. Eğer bunu dinleyen bir gençseniz şunu söyleyebilirim bu gence. Sen elinden geleni yaptın. Evet, elinden gelen belki 2 yıl sonra elinden gelenden daha düşüktü. Ama o anın, o zamanın elinden geleniydi ve en iyisiydi. Ve bugün bir okula girdin, bir adım attın, bir mesleğe doğru adım adım ilerliyorsun. Önünde hala telafisi çok mümkün yıllar var. Çok daha iyi bir okuldan mezun olmuş fakat seninle aynı bölümden mezun olmuş birinden mesleki olarak daha önde olmanı sağlayacak bir sürü şey var. O yüzden özellikle üniversite gençlerinin sosyal rollerde, gönüllülüklerde, sivil toplum kuruluşlarında, okulun kulüplerinde, okuldaki gönüllü çalışmalarda bol bol görev alması oldukça kıymetli. Kendi paralarını kendi kazanma deneyimi de bence oldukça değerli. Özellikle üniversite öğrencileri için paranın değerini anlamak, o mesleğe giden yolculukta o profesyonel hayata geçişle ilgili ipuçları toplamak için o deneyimi anlatarak kazanamıyoruz. Yani o deneyimin Anlatımla bir karşılığı yok. O yüzden keşke bütün gençler ailelerinden bir parça uzakta bir üniversite hayatı deneyimleyebilseler diyorum ben. Biraz aç kalmak, biraz ütüde makarna kaynatmak, biraz o öğrenci evinin dağınıklığında bir dakika ya burası çok dağıldı artık burayı toplayalım demek. Biraz arkadaşlarla oturup sabaha kadar bir proje yetiştirmek gibi o anne evinin konforundan uzak kalmanın üniversite hayatının büyüten deneyimine çok ciddi bir katkısı olduğuna inanıyorum. İlk gün bu katkılara gönlünüzü açarak ve bu niyetle okula adımınızı atarsanız ondan sonraki evetlerinizi ve hayırlarınızı, size gelecek teklifleri ya da açılan rollerdeki katılımcı rolünüzü, başvurularınızı bu niyetle şekillendirebilirsiniz. Benim arzum ve dileğim bütün öğrencilerin çok neşeyle, çok keyif alarak, güzel hatıralarla kendileri olma cesareti gösterdikleri bir eğitim öğretim yılına adım atıyor olmaları.